Şimdi yalan yok.
Girmeyelim mi ona? Ne yapalım peki?
Yani burada tarih var. Bu Cumhuriyet'ten önce yapılmış bir halı. Eski tarih.
Hocamla yapacağız. Detayları. Ses geliyor mu sana?
Geliyor.
Geliyor o zaman.
Tamam, tabii bunda Uşaklı olmamın bir payı var. Her ne kadar Uşak'ta çok uzun zaman yaşamadımsa da babam görevi gereği Uşak'ta işte ben doğuyorum ve burada 3-4 yaşına kadar kalıyorum. Ondan sonra babam Afyon'a, Balıkesir'e tayinler oluyor. Demiryollarında çalışıyordu. Ve o yüzden uzun yıllar ben Uşak'a bile gelemedim. Ama içimdeki o duygu, çocuklukta etkisinde kaldığım halılar, halı dokuyanlar ve benim halalarım şöyle hayal meyal hatırlıyorum. Uşak'ta burada Aybey Mahallesi var. O mahallede oturuyorduk ve evlerin, hemen hemen bütün evlerin girişinde bir hol, sağlı sollu halı tezgahları ve halı dokurlardı. Hatta sünnet olacağımız zaman kardeşimle bize bir şey yolladılar, büyük halam. Bir halı resim yolladı. Önde bir eşek üzerinde bir kişi, kervanbaşı diyelim. Arkada iki deve, belki hayatında hiç resim yapmamış olan halam o halıda böyle 80'e 60 falan boyutlarında bir halıydı. Onu hala saklıyorum, kitaplarda kullanıyorum. Onu yapıp bize yollamıştı bir sünnet hediyesi olarak. Sonra ben sanatı daha iyi tanıdığım zaman, Anadolu'yu dolaştığım zaman gördüm ki burada bambaşka bir şey var, mucize var. Bir halı mucizesi. Çünkü her bölgede kendine özgü renkler, kompozisyonlar, olağanüstü bir teknik, teknikleri farklı, dokuma sistemleri farklı. Böyle büyük bir heyecanla, coşkuyla kutluyorlar. Daha sonra üzerine eğilip bütün Anadolu'yu dolaştığımda kendim de halılar toplamaya başladım. Sonra akademiye girip şimdiki Mimar Sinan Üniversitesi'ne. Orada artık sanatçı olma yolunda ilerlediğimiz zaman halının değerini anlamaya başladım.
Ondan sonra baktım ki dünyada büyük müzelerde çağdaş sanatçılar eserlerini halıya dokutuyorlar. Vasarely, Manezi, Lursa hep böyle müzelerde tabloların yanında ipek halıları var, yün halıları var. Türkiye'deki sanatçılar neden bu kadar halıyı küçümsediler? Neden tanımıyorlar? Sanat sadece İstanbul'da olur, orada ressam olunur. Bir akademide var, işte saray sanatla ilgileniyor. Avrupa'ya yolluyor, klasik dönemi dediğimiz Şeker Ahmet Paşalar, Süleyman Seyitler gidiyor. Mesela Nurullah Berk çok saygın bir hocaydı. Dadılarla yetişmişti, Fransızcayı çok iyi bilirdi. Paris'e gittiğinde Picasso ile tanışıyor. Picasso ona diyor ki siz hat sanatını iyi incelediniz mi? Yani kaligrafi, yazıyla resim birleştiren bir sanat. Ve Picasso cin gibi dünyanın neresinde ne var biliyor ve onu da tanıyor. Şimdi ben baktığım zaman mesela bir Mondrian'la bir Nakkaş Osman'ın bir hattını yani hemen hemen aynı şeyde görüyorum, seviyede. Ve 300 yıl önce onu yapmış olmasına rağmen küfi yazıyla yazdığı dikey yatay kompozisyonları Mondrian biraz daha süslemiş, arıtmış falan. Demek istemiyorum ki Batı sanatının birçok ekolü bunları görüp de oldu. Ama insanoğlu doğal olarak sezgi gücüyle de bir yerde onunla akrabalık kurabiliyor. Hat sanatı, kilim, halı, buradaki kompozisyonlar ve bunun sadece bir bölgede değil, bütün Türkiye'nin geneline yayılmış olması. Ben halıya böyle tutkuyla bağlı olduğum için halı tekniğiyle, kilim tekniğiyle kendi resimlerim nasıl duracak diye baktım. İşte burada gördüğümüzde bir yaptığım bir resim. Şimdi böyle bir işçilik, böyle bir teknik bu topraklarda yetişmiş olması, yaygınlaşması, hiçbir coğrafyada böyle bir şey yok. Şimdi bunlar tarihin gölgesi düşüp Batı bunları anlamamışsa, açıklamamışsa, değerini bilmiyorsa bizim onlara göstermediğimiz için göreceği yerlerde müzelerdir. Ben 2 sene önce Bakü'de bir sergi açtım. Her gün yenileştiriyorlar, halı desen çizen çocuklar var, desen öğretiyorlar, galerisi var, hediyelik eşyalar yapıyorlar, halının dokunduğu. Şimdi Türkiye'de halı müzeleri açılsın, Eğitime girsin, meslek yüksek okulları açılsın. Halı dokuyanlar artık kalmadı. Bu tekniği bilenler yok oluyorlar, yerine gelmiyor. Ben bir halının neferi olarak buna kendimi adadım. Devlet büyükleriyle görüştükten sonra İstanbul ya da Ankara'da büyük bir halı müzesinin açılmasıyla buraya hem halıyı tanıtacağız, hem burada gelenler bunu görecek. Türk sanatının da Osmanlı ile beraber yok olduğunu, burada sanat yapılmadığını düşünenler de mahcup olacaklar.